Merhaba, ben Emine. Bugün sizlere yapımı çok kolay, bir o kadar da lezzetli, özellikle bekar yaşayan insanlar, öğrenciler, gençlerin rahatlıkla yapabileceği çok lezzetli hem tost hem e, omlet, e, ikisi bir arada e, güzel bir e, atıştırmalık yapacağız. Malzemelerimiz de çok kolay. İki dilim tost ekmeğimiz var. üç yumurtamız, rendelenmiş kaşarımız var. E, tost ekmeği değil, normal ekmek de olabilir, bayat da olabilir. Bayat ekmekleri bu anlamda da değerlendirebiliriz. Yapımı da çok kolay. Şimdi başlayabiliriz. Çırpma kabımın içine üç yumurtamı kırdım. Sonrasında biraz çırpıyorum. Birazcık tuz ekliyorum. Ben içine de kaşar bırakacağım ama sonrasında yine arasına da bırakacağız kaşar. Çok lezzetli oluyor. Herkesin çok seveceği, özellikle kahvaltılarda e, sonrasında böyle bir acıkırız, içimiz geçer. Hemen çok pratik bir şekilde yapabileceğimiz bir atıştırmalık. Ben ocağımın altını yakmıştım zaten. Tavam ısındı. Şimdi tavama boşaltıyorum. Tavamıza çok az bir yağ gezdirdik. Hemen ısındıktan sonra üzerine kaşarlı yumurtamızı boşaltıyoruz. Evet. Hafif bir salladıktan sonra hemen ekmeklerimizi bırakıyoruz. Ve anında ters çeviriyorum. Aynı şekilde diğer ekmeğimi hemen geri ters çeviriyorum. Ve alttaki yumurtanın iyice pişmesini sağlıyorum. Çok pratik, çok lezzetli. Umarım hepiniz de beğenirsiniz. Severek yapar ve yersiniz. Çevirirken biraz zorlanabilirsiniz ki ben de devamlı zorlanırım. Tamamen altını kızartacağız. Hemen ters çeviriyoruz. Diğer tarafta pişerken kalan kaşar peynirimden hemen arasına döküyorum. Yanları kapatıyoruz.
İki tane ekmeğimiz vardı. Ekmeğimizin birini diğerinin üzerine getiriyoruz. Ekmeklerimizi kızartıyoruz. Kaşar tamamen erimiş oluyor. İçinde hem tost hem omlet tadında çok lezzetli ve besin değeri de oldukça yüksek. İşte bu kadar. Şimdi servis tabağına alacağım. Serviste görüşürüz. Servis tabağıma aldım. Şimdi dilimliyorum ve o muhteşem görüntü. Kaşar tamamen erimiş arasında. Yanına güzel bir çayla afiyet.